Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da sizlerle görmüş olduğunuz bu modeli çalışacağız. Yine birbirini takip eden sıralar ve oldukça kolay bir model. Ben bunda bordo ve tonlarını kullandım arkadaşlar ama siz isterseniz farklı renklerde yapabilirsiniz. Ben hep aynı renklerde yapıyormuş gibi görünmemek için farklı farklı renklerde yapıyorum ama sizler dediğim gibi farklı renklerde kombin yapabilirsiniz. Ben bunda 4 ton kullandım arkadaşlar. Siz bu sayıyı çoğaltıp eksiltebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi ben bitimini de kapak resmine eklediğim için hep aynı renklerde yapıyormuş gibi görünmemek için farklı farklı renklerde yapıyorum arkadaşlar. Şimdi yine arkadaşlar benim bu havluda ilk başta ortaladığım zaman bir tarafıma 8 şerit, bir tarafına ise 7 şerit düştü. Bu belki havlu markasından dolayı değişiyor olabilir. Onu artık siz havlunuzun ortasını bulup modelin ilk sırasını kurup hani o şerit miktarını kendi havlunuza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ilk sıramızda arkadaşlar yine burada aynı yere batarak, yani ilk yaptığımız sıranın içerisinden geçerek buraya 3, 6, 7, 8 tane şeridimi yaptım ben arkadaşlar. Bunda yine basamak ve şeritlerden devam edeceğiz. Arada da 1, 2, 3. kutucuğa aynı yerden batarak, bakın bu modelde de aynı yerden batarak devam edeceğiz. Bazı modellerde bu basamağı bir geriden bir ileriden batarak yapıyorduk. Bu modelde aynı doğrudan batarak yapıyoruz. Tekrardan bir basamak bir şerit yaptım. Bu aralarda 5 şerit olarak çalışıyorum. Tekrardan bir basamak bir şerit yaptım ve bir basamak yaparak bu aradaki 5 şeritimi de yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan bu sırada da hep bu işlemi uygulayacağız arkadaşlar. Farklı hiçbir şey yok. Bir basamak bir şerit ve 5 şeritten oluşuyor bu ilk sıramız. Hep bu şekilde arkadaşlar. Bir basamak bir şerit, Bir basamak yapıyoruz, aşağı iniyoruz ve 5 tane şerit yapıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Ben bu sıramı tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Ben sıramı tamamladım ve diğer tonuma geçtim arkadaşlar. Burada da yine bir üst sıradan şeritlerimi yaptım ben. Artık bir üst sıraya geçtim ve şeritlerimi zıt bir şekilde yaptım. Yine bir basamak iki şerit halinde devam ediyorum. Buraya 3 ve 4 tane şerit çalışıyorum bu defa arkadaşlar. Tekrardan bir basamak iki şerit, tekrardan bir basamak iki şerit ve aralara 4 şerit yaparak bu sıramı da bu şekilde <clears throat> bitireceğim arkadaşlar. Bir basamak yaptım. Aynı anda şeritlerimi de yaptım. Aşağı iniyorum. Burada 4 şerit çalışıyorum. Tekrar bir basamak iki şerit, bir basamak 4 şerit olarak devam ediyorum. Bu sıramızda hep bu şekilde arkadaşlar. Yine ben bu sıramı da tamamlayıp bir sonraki sırada görüşelim. Bir üst sıraya geçtik arkadaşlar. Burada yine şeridimizin üstüne şerit yaparak ve basamaklarımızı bir basamak bir şerit olarak devam ettim. Burada şöyle tam sayayım. Bu dahil olmak üzere 1, 2, 3, 4, 5. kutucuğa batıp bir basamak bir şerit yaptım arkadaşlar. Alta iniyorum, bir basamak yapıp aynı anda da bir şeridimi yapıyorum. Daha sonra da bu şerit kısmına geliyorum. Şuraya da aynı anda basamağımı yapmış oluyorum. Buraya 3 tane şerit yapmış oldum. Bir üste çıkıp bir basamak bir şerit yaparak bir üste çıktım. Buraya bir basamak bir şerit çalışıyorum. Tekrardan basamak ve şeridimi yaptım ve buraya geldim. Burada da arkadaşlar bu defa 3 tane şerit yapmış oldum. Bu sıramızı da hep bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu sıramızda hep bu şekilde arkadaşlar. Ben bu sıramı da tamamlayayım, geleyim. Ben o sıramı tamamladım, geldim arkadaşlar. Bir renk koyu tonuma geçtim. Bakın şimdi bile modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Burada yine şeritlerimin üstünden şerit yaparak devam ettim. Burada her iki sırada bir arkadaşlar üst zemin için yer hazırlıyoruz bu modelde. Şöyle bir tane basamak ve şerit çalıştım.
Bir basamak iki şerit yaptım. Bir basamak bir şerit ve aşağı iniyorum. Burada da artık iki şerit olarak devam edeceğim. Bir sonraki sırada bir şerit yapıp daha sonraki sırada o sıramızı kapatacağız arkadaşlar. Bakın bir üst sıraya geçiyorum. Şuradaki yaptığımın bir üst sırasına geçerek bir basamak iki şerit yaptım. Bir basamak bir şerit ve burada bir basamak iki şerit olarak devam ediyorum. Daha sonra tekrardan yukarı çıkıyorum. Bir basamak iki şerit, bir basamak bir şerit olarak bu sıramı da hep bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Buraya iki şerit çalışıyorum. Tekrar yukarı çıkıp bir basamak iki şerit olarak devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramızda yine ben bu sıramı tamamlayayım. Bir sonraki sırada görüşelim. Bir sonraki sıraya geçtik arkadaşlar, bir üst sıraya. Ben yine aynı renk tonumla devam ediyorum. Burada yine şeritlerimin üstüne zıt olarak şeritlerimi yaptım. Burada yine arkadaşlar bir üst zemin için basamak ve şerit yapacağız. Farklı yapacağız.
Şimdi buraya geçiyorum. Bir basamak, bir şerit çalışıyorum. Daha sonra tekrar şu alttaki yaptığımız işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, dördüncü kutucuğumuza, yani bu en alttaki battığımızla beraber toplamda 5 kutucuk oluyor. Basamağımı yaptım, şeridimi yaptım. Tekrar buraya geliyorum. Basamağımı yaptım. Ve buraya bir basamak, bir şerit yapıyorum. Bir sonraki sırada buraya arkadaşlar buradaki gibi şöyle göstereyim. Buradaki gibi kapatacağız. Şimdi tekrardan bir basamak, bir şerit yaptım. Bir basamak, bir şerit. Bu sıramızda hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bir basamak, bir şerit yaptım. Tekrar yukarı çıkıyorum. Burada basamak ve bir şerit yapıyorum. Tekrar tepe noktasına geldim. Burada bir basamak, bir şerit yapıyorum. Tekrardan burada bir sonraki sıram için zemin hazırlıyorum.
Burada bir basamak, bir şerit yapıp tekrar yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu sıramızı da hep bu şekilde tamamlayacağız. Ben şöyle göstereyim. Ben bu sıramı da tamamlayıp bir sonraki sırada geleyim arkadaşlar. Sıramı tamamladım, geldim ben arkadaşlar. Burada yine şeritlerimizin üstüne şerit yaparak devam ediyoruz. Bu sırada artık burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şeritimiz oluyor. Yukarı çıkıyorum. Bir basamak, bir şerit yapıyorum. Tekrar bir basamak, bir şerit yapıyorum. Burada da bir basamak, iki şerit olarak devam ediyorum. Bir basamak, bir şerit yapıp artık buraya kapatma işlemini yapacağım şimdi. Burada arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Arada bir tane böyle iğnemize geçirdiğimiz kutucuklardan var. Onun içerisinden geçirip burada da tekrardan aynı yere batıp burayı bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Buraya bir basamak, iki şerit çalışıyorum. Bu arada ben en son kullanacağım renk tonuna da geçmiş oldum arkadaşlar. Bir sıra daha yapacağız. Ondan sonra da modelimizi bitirmiş olacağız. Buraya battım arkadaşlar. Ve buraya gelip aynı yerden iğnemi geçirip burada bir şerit yapmış oldum. Ve bu şekilde de kapatmış oldum orayı. Ben bu sıramı da bu şekilde devam edip geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben o sıramı da tamamladım, geldim ve artık havlumuzun son sırasını yapacağız. Ondan sonra da kenarlarına isterseniz buradaki gibi bir sıra böyle bordür gidebilirsiniz ya da şu şekilde boşta bırakabilirsiniz. Şimdi yine arkadaşlar burada şerit üzerine şerit yaparak devam ettim. Burada yine bir basamak bir şerit olarak devam ediyorum. Bir basamak bir şerit. Burada bir basamak bir şerit yapıyorum. Ve buradakinin, yani şunun aynısını orada da yapacağım arkadaşlar. Bir alt sıralardaki yaptığımızın aynısını yapacağız yine. Şuradan batacaktım, pardon. Yani bununla beraber 1, 2, 3, 4 ve 5. kutucuğa batıp uzunca bir basamak ve şerit yaptım. Tekrar bir tane basamak ve şerit yapıp alta iniyorum. Bir basamak bir şerit yapıyorum. Burada da artık yine bir basamak bir şerit olarak bu sıramızı da hep bu şekilde tamamlayıp bitireceğiz arkadaşlar. Bir basamak bir şerit yapıyorum.
Bir basamak bir şerit olarak hep bu sıramı devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Ben bu sıramı da tamamlayıp şu alttakinin yapımını göstermek için tekrar geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben o sıramı da yaptım geldim. Bu kenarımın da bir miktarını yaptım. Son ikiyi sizlerle yapmak için tekrardan bıraktım arkadaşlar. Burada da dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Buradaki yani şu yaptığımız basamağı tam ortalayarak burada iki taraflı basamak çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Burada bununla beraber 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. kutucuğa batıyorum. Tekrardan aynı yerden geçirerek bakın böyle baktığımız zaman da tam bunun ortasında oluyor. Tekrardan bir şerit daha yapıyorum. Toplamda bu aralarda da 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane şeridim oluyor arkadaşlar. Şuradan geçiriyorum. Aynı yerden geçirip şeritlerimi yapıyorum. Burada daha altta olmadığı için örneğin ben burayı komple şerit yapacağım arkadaşlar. Hep bu şekilde iki tarafına da çalıştım ben ama isterseniz siz boş da bırakabilirsiniz. Ben çok boş görününce çok hoşuma gitmedi bu şekilde.
Kenar gitmek istediğim, sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra da ipimizi buradan geçirip kesiyoruz ve modelimizi bitirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ortaya da hoş bir model çıktı. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.